Arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte Melis'in hayalindeki bebeği ben yaratmaya çalışacağım. Acaba Melis nelere eleştirecek, nelere mük diyecek?
Eleyeceğim yani.
Tamam, 23 Nisan konulu bir bebek yapıyorum.
Evet.
Tamam.
Barbie olsa.
Barbie mi? Barbie olmasın ya, böyle güzel.
Tamam.
Evet.
Bak tenini şu anda tamam yaptım. Tamamdır yaptım teni.
Şöyle şuradan
Nerede uçtum gökyüzünde huzuru buldum.
dek yapalım.
Oy.
Oy. <laughs> Kuş oldum uçtum.
Gökyüzünde.
Kuş oldum uçtum gökyüzüne.
Şu anda bir tane eksiğim var.
Eksik.
Hayır. Değil. Eksik değil. Yani elemem gereken şey. Onu şimdi tamam yaptım.
Bu nasıl?
Söylemeyeceğim.
Ay bu değil de. Şu güzel olur. Yok ya bu değil de. Ben bir tane... Heh bu.
Neyse. Ondan sonra söylerim elemem gereken şeyleri. Abla.
Efendim.
40 saniyem var. 40.
40 mı?
1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 40, 41, 42, 43, 41.
Melis çok bağırma.
Artık hadi bitti.
Bitti mi?
Bitti.
Tamam. Nasıl? Şimdi neler eleştireceğini söyle bana.
Ver.
Hayır Melis sadece söyle. Silme. Ben neleri...
Ay göz. Göz. Söyle. Bakacağım bir.
Bak. Kanatlar.
Aa, Melis kanadı yanlışlıkla o yapmışım. Heh, evet onu yapacaktım, pardon.
Bunu sildiğim anda bu gitmiş.
Ben sana bunu yapacağım.
Ceket
Evet silme.
ve tişört. Bir de gözlük.
Tamam. Ceket olmasın mı?
Evet.
Melis başka tişört yok.
Var, orada bir sürü aşağıda tulumlar, elbiseler var.
Tulum mu yapayım?
Evet, tulum yapıyorum.
Tam da 23 Nisan.
Ama hangi tulum? Benim 23 Nisan özel tulumum var yani orada. Hey George, versene borç. Olmaz Michael bende de yok. Hey George, versene borç. Olmaz Michael bende de yok.
Bu mu?
Bilmiyorum artık, sana kalmış.
Ya Melis ya gözlük daha güzeldi. Ama neyse böyle güzel. Bu olabilir. Güzel. Bu güzel. Şalın rengini değiştirebiliyor muyuz? Ona bakacağım. Ben şalı nereden aldım ya? Ben şalı vallahi nereden aldım? Buradan sanırım.
Bu güzel. 2, 1. Bak Melis. Evet arkadaşlar, Melis beğendi. O zaman ne diyoruz? Kanalımıza abone olmayı, like atmayı, tintine basmayı unutmayın. Hoşçakalın. Kalbimi de çizeyim. Her like beğendiğinizi gösteriyor. Her abone çok çok beğendiğinizi gösteriyor.